Yalan dünya işte senden, aha geldim gidiyorum. Soranlara selam söyle, aha geldim gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ay. Soranlara selam söyle, aha geldim gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ay. Var mı sana gelip kalan, baştan başa murad alan? Varım yoğum hepsi yalan. Aha geldim gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ay. Varım yoğum hepsi yalan. Aha geldim gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Yalan dünya sana böyle, kimler kondu göçtü söyle. Ben de, ben de işte aynen öyle. Aha geldim gidiyorum, gidiyorum dedi ve gitti. Ozan Arif bütün hayatını onu yurt dışına gönderen köpeklerle, onun adam sanıp adam olmadığını çok geç fark ettiği oturan gölgelerle mücadele ederek geçirdi. Onun en akılda kalan dizisi hiç şüphe yok, Affet beni milletim, sistemin iti oldum, İtlerle barış yaptım, kurtlarla kötü oldum dizeleriydi. Mekanı cennet olsun. Işıklar içinde uyu. Merhabalar sevgili dostlar. Türkiye çok büyük, çok önemli bir değerini kaybetti. Dik duruşu, dürüstlüğü, adalet anlayışı, Atatürkçü kimliği, doğru bildiğini her zaman ve mekanda söyleme cesaretini gösterebilmesi özelliklerine sahip Karadeniz'in hırçın evladı Volkan Konak maalesef dün sahnede geçirdiği bir kalp kriziyle aramızdan ayrıldı.
Kim bilir, belki de onun ölümünde bile Türkiye'de son 10 günde yaşanılan şeylerin izlerini bulacağız. Yüzlerce, belki de binlerce gencin haksız, hukuksuz yere gözaltına alınması, tutuklanması, bu ülkenin çok saygın insanlarının, belediye başkanlarının eften püften nedenlerle sırf siyasi rakipleri olduğu için. Şimdi mesela Mahir Polat'ın hedef alınması tesadüf mü? Fatih gibi muhafazakar kimliğiyle anılan bir yeri CHP'ye kazandırmak üzereydi Mahir Polat. Ekrem İmamoğlu keza. Yani dolayısıyla Volkan Konak çok büyük ihtimalle ülkesinin içinde bulunduğu duruma kabullenemedi. Kalbi buna yetmedi diyelim. İkiyüzlülük, riyakarlık insanların mutlu günlerinde ve üzüntülü günlerinde ortaya çıkar daha ziyade. Bir müftünün densizliği son zamanlarda sosyal medyada yaygınlaştı. Özellikle AKP cenahından hiç kimse şu saat itibariyle halen Volkan Konak'la ilgili olumlu bir mesaj yayınlamadı. MHP ise saat 5'e doğru utancından olsa gerek Devlet Bahçeli'nin hesabından, artık o hesabı her kim kullanıyorsa, belki de o saate kadar tarttılar, ölçtüler, biçtiler. Belki de çok yoğun mesajlara maruz kaldılar. Arkadaş, siz daha düne kadar Kahtalı Mıçı'nın ölümünü bile andınız. Volkan Konak gibi bir değeri nasıl anmıyorsunuz diye bir uyarıyla karşılaştılar belki de. Utanç belası saat yanlış hatırlamıyorsam 16.49'da paylaşmışlar Devlet Bahçeli'nin hesabından. O saate kadar Devlet Bahçeli'nin hesabından bu paylaşılıncaya kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nde hiç mi karakterli, duruşu olan, kimliği olan bir tane Allah kulu yok muydu ya? Bir Allah kulu Volkan Konak'a sevgi beslemedi mi? Volkan Konak'ı sevmedi mi? Volkan Konak'ın nasıl bir değer olduğunu bilmiyor muydu? Bilmiyordularsa 16.49'dan sonra hangi yüzde Volkan Konak'la ilgili olumlu şeyler paylaşacaktı? Bu ikiyüzlülük değil de nedir? Bu adamın adamlığı değil de nedir? Bu kula kulluk değil de nedir kardeşim? Ya sizin bir duruşunuz, tavrınız varsa, inandığınız bir adam ölmüş, buna sahip çıkmaz mı insan? Bir başsağlığı dilemek nedir? Gerçi siz öldürttüğünüz Sinan Ateş'in ailesine de başsağlığı dilemediniz. Onun mezarına da gitmediniz. Belki de katil olay yerine döner efsanesinin çağrışım yaratmaması adına böyle yaptınız, bilemiyorum ama öte yandan Ozan Arif meselesi. Şimdi Devlet Bahçeli'nin bu kahtalı mıçı Volkan Konak'la ilgili hassasiyetini görünce nedense aklıma Ozan Arif geldi. Ozan Arif öldüğünde Devlet Bahçeli bütün teşkilatlara talimat gönderdi. Kesinlikle cenazesine katılmayacak, kesinlikle taziyede bulunulmayacak diye. Ben o tarihte Samsun'daydım ve o cenazeye katıldım. Cenazeden çektiğim görüntüleri de bu kanalda paylaştım. 6 yıl 7 yıl geriye giderseniz bunu görebilirsiniz. Samsun İl Teşkilatı Devlet Bahçeli'nin emrini parmağına bile takmadı, öyle söyleyeyim. Tam kadroyu oradalardı Samsun İl Teşkilatı. Türkiye'nin her yerinden Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanından insanlar akın akın Samsun'a geldi. Yani siz genel merkezde profesyonel siyasetçi yaptığınız, maaşa bağladığınız adamları bağlayıp 3-4 tane de onların etrafındaki dal kavuklarını bağlayıp onlar üzerinden Türkiye'de sizin söylediğiniz yapılıyormuş gibi bir algıya sahip olabilirsiniz. Ama emin olun sizi kimse umursamıyor. Kimsenin umurunda değilsiniz. Bak öldüğünüzde de Alparslan Türkeş'in cenazesini gözünüzün önüne getirin. Devlet Bahçeli öldüğünde belki cenazesi kalabalık olacaktır. Öldüğünde derken defnedileceğinde öldü zaten. Kalabalık olacaktır ama bu kalabalık tamamen AKP'lilerden oluşacaktır. Yani ülkücüler Devlet Bahçeli'nin ölümünü umursamayacaklar. Belki de çoğu kutlayacaktır yani için için. Şimdi Ozan Arif'le ilgili ya benim kuşağımdan ülkücü olan, Türk milliyetçisi olan, MHP sempatizanı olan insanların üzerinde Ozan Arif'in çok büyük bir payı vardır, rolü vardır. Hepimiz onun şiirleriyle büyüdük. Bu davaya Ozan Arif çok şey kattı. Halen o genel merkezde oturan gölgeler, oturdukları mirasın sahibi Ozan Arif'tir. Ozan Arif'in mirasının üzerinde oturuyorlar. Peki Ozan Arif neden Milliyetçi Hareket Partisi yönetiminin gözünden düştü? Bir demeç vermişti Ozan Arif. O demecinde Devlet Bahçeli'nin adını anmak yerine adam demişti. Bunda ne var? <laughs> Yani adam iyi bir şeydir yani. Şimdi mesela o kendisine Photoshop'la saç ektiren arkadaş. Ya sana elleme kel desinler kardeşim ya. Adam değil diyeceklerine kel desinler. Adam desinler ama. Adam ol yani. Veya işte partiyi ısrarla siyasal İslamcı bir çizgiye götürmeye çalışan İzzet Ulvi Yönter, Ahmet Yiğit Yıldırım. Adam olun kardeşim. Adam olun.
Sonra Ozan Arif bir şiir yazdı. Adam dedim, adamları kızdılar. Ben adam sanmıştım, adam değilmiş. Küfrettiler, bana neler yazdılar. Ben adam sanmıştım, adam değilmiş. Ne bileyim kardeş, ismine bakıp, boyuna, posuna, cismine bakıp, rakibine bakıp, hısmına bakıp, ben adam demiştim, adam değilmiş demişti. Şimdi özellikle bu son dizede görüyorsunuz rakibine bakıp, hısmına bakıp diye. Yani şimdi insanlar için dostu düşmanı önemlidir değil mi? Yani bir dostunuz eğer iyi bir dost sahibi ise ondan gurur duyarsınız. Ama yanlış bir adamı dost edindiyse ona mesafe koyarsınız. Bu önemlidir yani. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Düşmanımın dostu da benim düşmanımdır hesabı yani. Dolayısıyla rakibine bakıp hısmına bakıp ben adam sanmıştım, adam değilmiş diyor. Şimdi bugün gelinen çizgiye bakın arkadaşlar. DEM Parti'yi ve önceki siyasal uzantılarını o kadar ötekileştirdiler, o kadar düşmanlaştırdılar, o kadar PKK'lı dediler ki DEM Parti'ye. Ya şimdi ben buna karşıyım. Bu parti bizim siyasi partiler kanunumuz ve seçim kanunumuza göre kazanıp milletvekili çıkarıp meclise getiriyor mu kardeşim? O zaman sen zaten mecliste toplantılarda bu adamla yan yana da duruyorsun değil mi? Bu adamı sen yok sayamazsın. Yok saymak nedir ya? Yani şimdi sen yok saysan ne olur, saymasan ne olur? O adam orada oturuyor. O adamın temsilcisi Meclis Grup Başkanı Sırrı Süreyya Önder sırası geldiğinde seni yönetiyor. Dolayısıyla ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin bugüne kadarki baktığı perspektiften bakmıyorum bu olaya. Yani ben bugün yapılanı yanlış bulmuyorum. Bugün yapılan doğru. Ama sorun şu. Siz bunu bu ülkenin, milletin çıkar için yapmadınız. Amerika istediği zaman yaptınız. Sorun bu. Amerika sizden bunu isteyinceye kadar bebek katili, katil, şerefsiz, alçak, namussuz bunlar kapatılsın, hazine yardımı kesilsin, bunları hapse atalım. Bunların hepsini yaptınız. Ne zaman ki Amerika size talimat verdi, ondan sonra siz birden barışı, kardeşliği fark ettiniz. Bugün İsmet Büyükataman utanmadan diyor ki bayramlar diyor dostluğun, kardeşliğin pekiştiği günlerdir falan. Ya kardeşim sen beni bildim bileli o makamda oturuyorsun, genel sekretersin. İlk defa mı sen barışı, kardeşliği hatırladın? O seneden bu seneye kadar ilk defa mı bayram oldu? Ne kadar ikiyüzlüsün.
Zaten senin ne kadar ikiyüzlü olduğunu evladım dediğin Sinan Ateş'in eşinden, babasından, annesinden bir Allah rahmet eylesin cümlesini esirgediğinde ortaya çıkmıştı. Hanginiz karakter sahibisiniz? Hanginizin bir duruşu var? Hanginiz Devlet Bahçeli'nin hesabından Volkan Konak paylaşımı yapılmadan önce bir taneniz Volkan Konak öldü dediniz? Volkan Konak dün gece öldü. Dün geceden akşam saat 16.49'a kadar neyi beklediniz kardeşim ya? Çok merak ediyorum yani. Evet sevgili dostlar. Benim de hicivlerim var. Bu arada bu videoya Ozan Arif'in öldüğü gün onunla ilgili yaptığım bir videoyu ekleyeceğim. Aslında en başta söylemem lazımdı bunu. Uygun bir zamanda size Devlet Bahçeli ile ilgili yazdığım taşlamayı da okuyacağım. Arkadaşlar, Türkiye'de basının nasıl bir zapturapt altına alındığını görüyorsunuz. Bugün sözde İsmail Halk TV'ye telefonla bağlanacaktı. Yani geçen Oda TV'den bir arkadaş yanına gitmiş, söyleşi yapmış. O da pazartesi günü Halk TV'ye bağlanabileceğini söylemişti. Ben araştırdım, bağlanmamış yani. Bugün bayağı bir aradım. Nasıl bir diktatörlüğe gidiyoruz? Nasıl bir kapalı rejime gidiyoruz? Nasıl bir insanların sindirildiği, susturulduğu bir döneme gidiyoruz görüyorsunuz. Onun için bizim gibi kimseden korkmadan özgürce yayın yapan insanların kanallarının büyümesi adına abone olmanızı, paylaşmanızı, beğenmenizi, altına yorum yazmanızı rica ediyorum. Hepinizi seviyorum. Esenlikler diliyorum.